Selam arkadaşlar, BitCosar'a hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve analiz videolarını geç kalmadan izleyin ve sırayla izleyin. Her analiz videosu aslında birbirinin devamı niteliğinde. Şimdi bir önceki analiz videomuzda ne demiştik? Biz simetrik üçgenin varlığından bahsetmiştik arkadaşlar ve yine şunu söylemiştim orada. Buranın bu alt bandın üstünde tutunduğumuz sürece sıkıntı yok. Yönümüz yukarı olacaktır. Ve bakın, yani fiyat bu alt bandın üzerinde tutunuyor. Düşmüyor. Bizlerde ne oluyor? Diplerimiz bakın hala hala yükselmeye devam ediyor. Bu tarz durumlarda ve bu şekilde akümülasyon olduğu, fiyatın yataya bağladığı, bu tarz hacimin de daraldığı durumlarda ne olur? Yükseliş bekleriz arkadaşlar. Dolayısıyla fiyat da zaten sıkıştı. Bir yerden patlayacak. Hani yükseliş yakın gibi ama tabii ki bunu da hemen sazan gibi atlamamak lazım. Yani balinalar zaten bunu biliyorlar. Bildikleri için ne olacak? Yükseliş yakın diye bu sefer millet longa abanacak. Tekrar short yapıp patates edecekler falan. Bunları tabii ki net olarak biz kestiremeyiz. Onların önünde anlık bütün veriler açık. Bizdeki <laughs> gibi değil. Biz küçük yatırımcıyız ama onlar öyle değil. Onlar bütün şeyi, verileri anlık izliyorlar. İzledikleri için de yani şu temel prensip, buradaki temel prensip şu. Longçuları da patlatmak, shortçuları da patlatmak. Yani amaç tamamen bu. Yani her iki tarafı da terste bırakmak ki bunların likiditelerini alıp fiyatın hareketini tek başına yukarı çıkartmak veya aşağı düşürmek tek başına. Niye? Küçük yatırımcı değil, kendileri çuvalla götürsün diye. Dolayısıyla işlem açacağımız her zaman bunun bir kenarda durması lazım. Bunu bir ön bilgi olarak vermek istedim. Evet, fiyat şu anda bu simetrik üçgen içerisinde hareket etmeye, yoluna devam etmeye devam ediyor. Burada kritik olan bölge şurası, şu alt band. Burası kırılırsa, bir önceki videoda dediklerimizi hatırlayın, izlemeyenler bir önceki videoda izlesinler. Yani buradaki bu aşağı yönlü kırılım sıkıntılı bir kırılım, patates olabiliriz. Ama ben ne dedim yine bir önceki videoda? Ben bunu yukarı kıracağını düşünüyorum. Evet, şimdi yeni bir formasyon oluştu. Aslında aynı formasyon ama çok kısa dilimde oluştu. Şimdi onu göstereceğim. Evet, şimdi bir saatlik Bitcoin grafiğini açtım arkadaşlar. Burada da junior bir simetrik üçgen oluştu, tamam mı? Şimdi ne demiştik simetrik üçgen mantığında? Bakın. Şöyle simetrik üçgende üçgenin boyu kadar, yani kırılım nereye gelirse oraya gidiyor arkadaşlar. Eğer kırılım, yani bakın şu alt banda da çok yakın.
Burayı kırarsa ne oluyor? Fiyat hedefi şu oluyor arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Şöyle getiriyoruz. Fiyat hedefi ne olmuş oluyor? Bakın 36.800. Zaten daha önce de bizim 37'lerde bakın buralarda desteğimiz var. Dolayısıyla çok mantıklı bir hareket yani eğer olursa da. Ama yukarı kırarsa ne oluyor? Bakın 41.600. Zaten biz orayı da bakın ben orayı da çizmişim direnç olarak, tamam mı? Ya bu bize şunu gösteriyor aslında. Buradaki simetrik üçgenin konumlandırılması çok doğru. Çünkü destek ve dirençleri cuk diye oturmuş. Dolayısıyla buradaki üçgenin çalışma potansiyeli çok yüksek arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi mantıken teknik verilere de baktığımızda burada yukarı kırılım bekliyoruz, tamam mı? Yukarı kırılım neresi oluyor arkadaşlar? Onu da gösterelim şöyle bakın. Yani şu an fiyat burada. Nerede fiyat? 39 binlerde işlem görüyor. Yani şu mumlarda diyelim 1 saatlik mumlar olsun veya 4 saatlik fark etmez. Bir saatlikte de 4 saatlikte de bakabiliriz. Bakın 39.300 dolar direnci var burada. Yani şurası 39.300, tamam mı? Burayı kırmamız lazım ki hem şey kırılsın, hem simetrik üçgeni kıralım, hem de buradaki stoplar patlasın bir şekilde. Evet, buradaki 39.300 direncini kırar isek simetrik üçgen formasyonunda da kırılım gelmiş oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani burada kırılım gelmiş oluyor. Dolayısıyla buralardan işleme girilebilir 39.300'den. Ama bu işlemi çok tutmamak lazım. Niye? Dedim ya bakın hedef burası 41.600 ama illa orası gelecek diye de şey yapmamak lazım. Çünkü niye? Bu balinalar ne yapıyor? Bakın buranın likiditesi alınmadı arkadaşlar. Şuranın. Burada da likidite var. 39.500, 600 buraların da alınmadı daha. Ama burada buraya göre daha azdır. Şimdi burada likidite boşlukları var. Aynı şekilde burada. Yani dolayısıyla buralarda stoplar, likiditeler hep bu bölgelerde, tamam mı? Yani buralarda şu anda para yatıyor. Şimdi bunlar ne yapacaktır? Örnek veriyorum, bir balina mantığında düşünürsek. Tamam, burada kırılım geldi. Biz de trene atladık. Eğer biz buraya beklersek yanılabiliriz, tamam mı? Çünkü bunlar şunu yapabilir. Buraları çatır çatır temizleyip stopları patlatıp oradan tekrar aşağı döndürebilir fiyatı. Dolayısıyla biz de balinaları takip etmemiz lazım. Ne yaparız? Kırılım gelir. Şuralardan, şu bölgelerden çıkarız. Burayı çok hedeflemeyiz. Ama muhtemelen buraya da fiyat gelecek. Çünkü bu formasyonun çalışma ihtimali çok yüksek. Buraları da göreceğiz. Bu tarz durumlarda bu yapılır. Alt destekler tekrar test edilip yukarı yönlü kırarsa o zaman tekrar trene atlayıp buralarda denenebilir. Ben sadece muhtemel senaryoları söylüyorum. Ama buradaki simetrik üçgen önemli. Buradaki kırılım önemli. 39.300 dolar seviyesi kırılırsa yükseliş kapıda arkadaşlar. Kısa vadede bilginiz olsun. Tabii ki yukarıda önemli pozisyonlarımız var. Bakın üst tarafta 4 saatlikte buradaki simetrik üçgeni de unutmuyoruz. Tamam mı? Ben şu an kısa vadede oluşan simetrik üçgenle alakalı yorumda bulunuyorum. İlk önce buradaki hareketlerin gelebilecek potansiyel hareketleri öngörü yapabiliyor olmamız lazım. Yükselişin geleceğiyle alakalı bir diğer formasyon, bakın formasyonda şu arkadaşlar, bakın burada arkadaşlar şurada aslında bir nevi bir de şey yükselen üçgen oluşuyor. Yükselen üçgen, tamam mı? Ve yükselen üçgen de bir yükseliş trendinin habercisidir. Yani birçok indikatör, birçok gösterge, teknik analiz verileri olmak üzere şu anda yönümüzün neresi olacağını gösteriyor. Ben size söylüyorum. Yani 39.300'ü muhtemelen kıracağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle görüşürüz. Bildirimleri açın mutlaka.